Merhaba işçi arkadaşlarım. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İşçilerin YouTube kanalına. Ben burada sizleri bilgilendirme, bundan ilave hesaplamalar, bordrolar, her şeyi paylaşıyorum. Her şey çok açık ve net. Bizleri sadece işçiler izliyor. Bundan dolayı açığız. Diğer kamu görevlileri izlemiyorlar arkadaşlar. Sadece bizleri işçiler izliyor. Bundan dolayı rahat olabilirsiniz. Şimdi biz burada sorunlarımızı dile getiriyoruz. Lakin şimdi bu videoda bir dertleşelim, konuşalım. Her şeyi açık ortaya dökelim istedim. Bundan dolayı sizin de bana cevabınız varsa yoruma yazmanızı istiyorum, diliyorum sizlerden. Derdimiz çok fazla. Herkesin ayrı ayrı dertleri var. Fazla çalışma, bundan ilave zam oranlarının farklı aylarda alınması, tayindir, taşerona kadrodur, üniversiteli işçilerdir. Çok fazla sorunlarımız var. Lakin arkadaşlar toplu iş sözleşmesi bitiyor artık. Her şey yapılmış. Bununla ilgili konuşacağız. Ne yapmamız gerek? Bir oturup konuşalım. Şu an buna ilave şimdi konuşacağız. En önemli bugün etkinlik var. Twitter etkinliği. Lütfen bir olalım. Sen ben demeyelim. Hepimiz birlik olursak her şeyi elde ederiz. Bu zamana kadar tüm haklarımızı birlik olmamız sayesinde aldık. Hiçbir sendika bizim için uğraşmadı. Bunun için arkadaşlar yine biz birlik olacağız. Haklarımızı alacağız. Şu anki konumuz, önemli olan konu, sözleşmelerin Ocak, Şubat, Mart aylarında olmasından dolayı işçilerin 3. ayda zamlarından dolayı alamadıkları %7'lik fark. Bu da arkadaşlar 2,5'u buluyor yani. Benim bana göre az, fazla bir para. Ama para sendikaya göre arkadaşlar, sendika yöneticilerine göre çerez parası. Arkadaşlar 2,5, 3 aya 7,5 yapar. Bence çok fazla. Bana göre fazla abi. 7,5'la neler yapılır? Yanlış mı söylüyorum? Bu verilmesi gerek. Tüm işçilerin aynı oranda zam alması, tüm sözleşmelerin Ocak ayına çekilmesiyle ilgili ek protokolün acilen imzalanması gerek. Türk İş yetkilileri hükümetten sadece bunu isteyebilir. Akıllıca yapabileceği tek şey bunu isteyebilir. Bu sene başka bir şey beklemek kendimizi kandırmak olur. Yani çünkü artık vergi sabitlenmesi, az kazandan az vergi gibi söylemler veya istekler, geçinemiyoruz, kamu işine ek zam gibi şeyler tamamen tribüne oynamaktır, göz boyamadır. Sizleri kandırmak için uğraş.
Hükümet 2 senelik toplu sözleşmeyi artık imzalamış. Ona göre planlama yapılmış. Kamu işçilerine verecek ek zam gibi talepler memurun asgari ücretlerin tüm bordrolarına hakkı. Bu yüzden hükümet Türk İş yetkililerinin ağzından kuş tutsa ek zam vermez arkadaşlar. Bunu adım gibi artık yani görüyorum, biliyorum. Bundan dolayı bana güvenmenizi istiyorum. Tek yapabileceğimiz şey birlik olup sesimizi duyurmak, bu sorunu ortadan kaldırılması. Ek zam isteyeceğiz. Ek protokol yapılacak. %7'lik fark bize verilecek. Şimdi asıl meseleye geleceğiz. İşçi sendikaları üyelerini ellerinde tutabilmek derdinde ve 30 Eylül son gün. Sendikalar 2025-2026 sözleşmesi için hükümet ile masaya oturmanın derdinde. Bu yüzden geçinemiyoruz. Az kazandan az. İşte bunlar hep dedikleri şey az vergi, ek zam falan filan gibi miting yapma peşindeler. Yani koltuk derdindeler arkadaşlar. Bilinen biliniyor. 30 Eylül'e kadar ek protokol oldu oldu. Olmazsa yine bazı işçilerin sözleşmeleri Ocak ayında, bazıları Şubat'ta, bazıları Mart'ta olacak. Bakın ben dedim, buraya yazıyorum. Böyle olursa diyeceksiniz, bakın işte o arkadaş söylemişti diye diyeceksiniz. Ek protokolün yapılması gerek. Yoksa yeni TİS döneminde biz çok zorluk çekeceğiz. Ek protokolü tüm işçilerin 3. aylık zamlarının %24'lük zam ve tüm işçilerin sözleşmeleri Ocak'ta 2025'te başlatılabilir. Büyük ihtimalle. İnşallah öyle olacaktır. Önemli olan 30 Eylül'e kadar ek protokolün imzalanmasıdır. Gerisi oyalamaca, hele ki 30 Eylül'den sonra sendikaları zor bulursunuz arkadaşlar. Demeyin. Bugünkü etkinliği lütfen sizlerden ricam unutmayın. Tekrar paylaşacağım. Telegram grubunda da paylaşıyorum zaten. Lütfen Twitter etkinliği unutmayalım. Tek yürek olalım. Birlik olalım. Sen ben demeden arkadaşlar. Hepimizin sorunu bu. Bizim zaten bilerekten içimizde oynuyorlar. İşte o bak fazla aldı, o bu az aldı, ne bileyim. İşte onda böyle sorun var, bunda yok. Bizi birbirimize düşürmek için hepsi arkadaşlar. Buna görmezden gelmemiz lazım şu anlık. Sen de işçisin, o arkadaşım da işçi. Onun farklı derdi var, bunun farklı derdi var. Yine de o dertlerin hepsinin yok olması için birlik olup uğraşmamız gerek. Sizlerden tekrar ricam, Twitter etkinliğinde birlik olun. Tekrar tekrar paylaşacağım.
Farklı sorunuz varsa da arkadaşlar tabii ki de yoruma yazın. Gördükçe hepsini inceliyorum. Gördükçe hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Bu %7'lik zam farkının işçi arkadaşlarımıza verilmesi gerek. Mağdur edilmemesi gerek. Ayrımcılığın olmaması gerek. Beni dinleyen işçi arkadaşlarım, saygıyla, sevgiyle hepinize, kendinize iyi bakın.